Günü gelir sen de benden çekip gidersen,
Hiç meraklı değilim burada yaşadıklarımı hatırlamaya. Hepsini bir bir sileceğim aklımdan.
gidip de bir daha
Eğer ben gitmezsem onlar gelecek, anlıyor musun beni?
dönmeyeceksen,
Ne olursa olsun arkana bakma, koş.
Al ömrümü koy ömrünü üstüne, senden gelsin ölüm başım üstüne.
Sadece koş. Arkandayım.
Al ömrümü koy ömrünün üstüne, senden gelsin ölüm başım üstüne.
Hani ölmekten korkmuyordun doktor? Benle evli olmak ölmekten bin beterdi.
Yaşıyorsun.
Şimdilik.
Öldün sandım.
Acımasız biri gibi mi görünüyor sana?
Ellerini ellerimden alıp gidersen, gidip de bir daha dönmeyeceksen, yüreğimi koy avucunun içine, senden gelsin ölüm başım üstüne. Al ömrümü koy ömrünün üstüne, senden gelsin ölüm başım üstüne. Al ömrümü koy ömrünün üstüne.